Arkadaşlar merhaba. Profesör Doktor Taylan Şenol'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocam nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Size yine birkaç soru hazırladım. En çok merak ettiğimiz H P V aşısı. Ne için yapıyoruz H P V aşısını?
H P V aşısını H P V virüsünü engellemek için yapıyoruz. Çünkü biz şunu biliyoruz. Rahim ağzı kanseri H P V virüsü olmadan olmuyor. Yani virüs kanser için şart. Virüsü engellersek kanseri de engelleyiz mantığıyla H P V aşısı yapıyoruz.
O zaman aşı gerçekten koruyucu. Bunu söylüyoruz.
Şöyle, aşının dokuz tipleri var, dörtlü tipi var. dokuzlu tipini kabul edersek o içinde dokuz tane virüse karşı koruma var anlamına geliyor. O dokuz tane virüs rahim ağzı kanserinin sebebi olan yüzde doksan altısını kapatıyor. Yani o dokuz virüs yüzde doksan altı rahim ağzı kanserine sebep olan virüsler. Ve onları da yüzde yüz engelleyebiliyoruz. Yani dokuz tane aşıyı, dokuzlu aşıyı verdiğimiz zaman dokuz tane virüse karşı koruma sağladığımızda rahim ağzı kanserinin yüzde doksan altısını yok edebiliyoruz.
Peki dokuzlu aşıyı dokuz kez mi yapıyoruz?
Hep bunu soruyorlar. Değil. dokuzlu aşı demek içerisinde dokuz tane virüse karşı koruyucu madde var demek. Her aşı, yani dörtlü aşıyı da dokuzlu aşıyı da üç defa yapıyoruz. Sadece içinde kaç tane virüse karşı koruyucu madde olduğu anlamına geliyor dokuzlu aşı.
Peki aşı öncesi simir testi ya da H P V testi yapmamız gerekir mi?
Bu da çok kafa karıştırılan bir soru. Kesinlikle simir testi ya da H P V testini aşı öncesi yapmamıza gerek yok. Yani aşı öncesi <clears throat> hastanın bir hazırlık evresine gerek yok. Ben aşı yaptırmak istiyorum deyip bir aşı, aşı yaptırması yeterli.
Peki H P V olan bir hasta aşı olduğu zaman ne kadar koruyucu oluyor?
İçerisindeki dokuz, mesela dokuzlu aşı için konuşalım.
Hı hı.
İçerisinde dokuz tane virüse karşı koruyor dedik ya.
Hı hı.
O dokuz tane virüse karşı yüzde yüz koruyucu. Ama sorunun başında devam cevaplandırayım. Dedin ya H P V virüsü olan birisi aşı olsun mu? Evet. Çünkü H P V virüsü insanda doğal bağışıklık bırakmıyor. Yani bunu şöyle açıklayabiliriz. Grip oldunuz, seneye yeniden grip olabiliyorsunuz. Gribe karşı bir bağışıklığınız yok. Grip aşıyı geçirmiş olmak onu sizden korumuyor. Ama kızamık kızamıkçık, su çiçeği gibi çocukluk aşılarını düşünün, çocukluk hastalıklarını düşünün.
Evet.
Bir kere oluyorsunuz ve hayatınız boyunca bir daha hiç olmuyorsunuz.
Hı hı.
İşte normalde H P V'ye karşı kalıcı bağışıklık yok. Grip gibi. Aşı olduğunuz zaman onlara karşı kalıcı bir bağışıklık oluyor.
Peki bu aşının yan etkileri var mı? Biliyorsunuz Covid aşılarında bayağı bir yan etkiler çıktı. Hastalar bunu merak ediyor. Bu aşının yan etkisi var mı?
Öncelikle bu aşı Covid aşılarıyla aynı temelde üretilmiyor. Covid aşıları m R N A aşıları. Bunlar yeni aşılar. Nasıl çalıştığını, vücutta nasıl bir reaksiyon sebep verdiğini bilmiyoruz. Bazı kısımlar gerçekten gri. Bu aşı normalde bizim çocuklukta yaptığımız aşılara benziyor. Ben hastalara şöyle tarif etmeye çalışıyorum. Bir ceviz düşünün. Cevizin içerisinde kabuğu var ve de cevizin içerisi var. İçerisi virüsün D N A'sı, yani hastalık yapan kısmı. O çıkartılıyor. Sadece kabuğu, yani hastalık yapmayan kısmı, virüsün kapsülü dediğimiz, virüsün kabuğu dediğimiz, yani cevizin kabuğu gibi düşündüğümüz o kısım hastaya veriliyor.
Kabul kalıyor.
Yani siz bu aşıyı yaptığınız zaman bir bayana onu hasta yapma imkanınız yok. Ve bu Aşı üretme tekniği bizim yıllardır, belki yüz yıldır bildiğimiz bir teknik. O yüzden bu aşı güvenilir. Bu aşı tam hatırlayamıyorum ama iki bin beşten beri yapılıyor. Yani yüz milyonlarca doz yapıldı. yüz milyonlarca dozla şu ana kadar aşıya bağlı ölüm bilmiyoruz. O yüzden oldukça çok güvenli bir aşı.
Herhangi bir yan etki görmedik.
Koronayla karıştırmayın.
Hocam, H P V aşısının yaş aralığı var mı?
H P V aşısının ruhsatlandırılmış olarak dokuz yaş ile kırk beş yaş arası öneriliyor. Ama kırk beş yaşından sonra da H P V aşısı olmaz diye bir şey yok. Yapılabilir. Ama şunu bilmemiz gerekiyor. Aşı koruyucu bir aşı. Yani H P V ile karşılaşmadan önce aşı olursanız korunma amaçlı daha bir etkili. O yüzden de biz genellikle ilk cinsel ilişki olmadan önce aşının yapılmasını öneriyoruz. Ki koruyuculuğu daha yüksek olsun.
Yani çocuklara.
kırk Çocuklara. Çocuklarda dokuz yaş ruhsatlı ama genellikle yurt dışında bu aşı ulusal aşı programında. Yani ne demek? Çocuklara normal bizim ilkokulda hatırlarsınız böyle omzumuzdan aşı yaparlardı.
Evet, okullarda.
Hatta bir gün sonrası okul tatil olurdu. Böyle aşı yapıyorlar çocuklarına. Bu aşını da genellikle on bir on iki yaşında yapıyorlar. on bir on iki yaşında hem kız çocuklarına hem erkek çocuklarına aşı yapılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Böylece ilk cinsel ilişkiden de önce olmuş oluyor. Koruyuculuğu yüzde yüz ulaşmış oluyor.
Peki aşı rahim ağzı kanseri dışında neleri koruyor?
En önemli şeylerden bir tanesi siğilden koruyor. Çünkü siğil de çok sıkıntılı bir şey. Siğil olan hastalarımızı sen de görüyorsun. Yani yakıyoruz, kremler veriyoruz. Hasta bir daha geliyor, bir daha yakmak zorunda kalıyoruz. Yani hastayı tüketen bir şey bu. Yoran bir şey. O yüzden siğilden korunmak da çok önemli. Eğer hastalarımız dediğimiz gibi hiç cinsel ilişki yaşanmadan bu aşıyı yaparlarsa siğilden yüzde yüz korunabiliyorlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü ben Instagram'da bu konuyla ilgili bazen Reels'lar paylaştığımda işte diyorlar ki aşı çok korumaz, aşı böyle olmaz. Hayır, aşıyla ilgili bilimsel çalışmalar var. yüzde yüz koruna dair Avustralya'da, Yeni Zelanda'da, İsveç'te, Finlandiya'da yapılmış çalışmalar var. Eğer bilimsel çalışma araştırmasını bilen kişilerse bununla ilgili internet siteleri var. Oraya yazarlarsa, İngilizce olarak yazmaları lazım tabii. Yazarsa orada çalışmalar karşılarına çıkıyor. Okuduklarında göreceklerdir. Çalışmalarda yapılan kızlara ve erkek çocuklarında hiç siğil görülmemiş. Rahim ağzı kanseri mesela İsveç çalışmasında hiç görülmemiş. Ciddi şekilde koruyuculuğu var.
Peki L I P yaptığımız bir hastamıza H P V aşısı vurabilir miyiz? Etkili olur mu?
Onlarda da ben öneriyorum. Çünkü dediğim gibi diyelim ki hastanın cinsel davranışı H P V on altı kapmasına sebep oldu. Ve H P V on altı nedeniyle bir lezyon oluşturdu. L I P yani rahim ağzı tıraşlaması işlemi yaptık. Ondan sonra H P V on altısı negatifleşti. Yeniden H P V on altı kapabilirsin. Hani videonun en başında söyledik, kalıcı bağışıklık bırakmıyor. Ama aşı olursa artık kalıcı bağışıklığı var. Su çiçeği gibi bir defa oldun bir daha olmuyorsun. Ve de on altıyı kaptın. Yani demek ki senin cinsel davranışın ya da partnerinden bunu kapabildin. otuz biri de kapabilirsin. otuz üçü de kapabilirsin. Bunlar da rahim ağzı kanseri yapıyor. Mesela Türkiye'de yapılan çalışmalar var. on altı on sekiz kadar otuz bir otuz üç bizde etken.
Bizde de rahim ağzı kanseri ve kanser öncüsü lezyonlar yapıyor.
Peki bu silden bahsettiğiniz hastalar o, onun gerçekten sil olup olmadığını anlayabilirler mi? Bunun için muayeneye mi gelmeleri gerekiyor?
Yani tabii ki bazı lezyonları hani sürekli gören profesyonel göz daha iyi tanır. Ama ben hastaları kısaca şöyle tarif ediyorum. Sil neye benzer diye soruyorlar bana, öyle tarif ediyorum. Hani boyunlarda özellikle yaşı ilerlemiş bayanların, erkeklerin boyunlarında bazen böyle et parçaları çıkar.
Hı hı.
Anadolu'da hatta dibine ip bağlarlar böyle düşsün diye. Böyle bir et parçası. Ona benziyor sil. Hani ona benzeyen bir lezyonu varsa bunun sil olma olasılığı yüksek. Ama dediğim gibi gerçekten sil mi değil mi diye anlamanın tek yolu bu konudaki uzmanına gelmek. Hatta biz de bazen anlayamayabiliyoruz. yüz tanesini anlıyorsak ya doksan sekizini anlıyorsak ikisini anlayamayabiliyoruz. Kesip onları da patolojiye gönderiyoruz. Patolojide bize rapor geliyor. Evet bu sildir değildir diye.
Hı.
Bu işi anlamanın gerçek yolu bu. Çünkü tedavi etmemiz lazım. Sil tedavi etmezsen yayılıyor.
Evet. Ne kadar sürede? Çok hızlı bir sürede mi yayılır?
Şöyle, H P V vücuda girdikten iki dört ay arasında replikasyon dönemine giriyor. Replikasyon çoğalma demek. Virüs ilk girince hızlı bir çoğalıyor, sonra yavaşlıyor. O iki dört ayda işte siller bol bol artıyor ve siller normal deriden daha fazla H P V bulunduruyor. Eliyle oynadığı zaman ya da beraberlikte karşı tarafa onu bulaştırıyor. Etrafta sağında solunda da siller çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla hani o yuvalandığı yere yuvasını dağıtmak lazım. Bunu ya keserek ya da mesela biz kliniğimizde lazer kullanıyoruz. Lazer en şu an için popüler ve iz bırakmayan yöntem. Bazen de işte koter dediğimiz elektrikli kalemler var. Onlarla yakılabilir ama her halükarda onu oradan yok etmek gerekiyor.